Neden bu başıma geliyor diye düşündünüz mü hiç? Sorunlardan geçmeyi ve bu dertlerin bizi gücendirmesine izin vermemeyi öğreneceğiz bugün. Bugün dertlerimizin bizi gücendirmemesi hakkında konuşmak istiyorum. Matta on bir birinci ayetten başlıyoruz. İsa on iki öğrencisine bu buyrukları verdikten sonra onların kentlerinde öğretmek ve Tanrı sözünü duyurmak üzere oradan ayrıldı. Tutuk evinde bulunan Yahya, Mesih'in yaptığı işleri duyunca ona gönderdiği öğrencileri aracılığıyla şunu sordu. Gelecek olan sen misin yoksa başkasını bekleyelim mi? İsa onlara şöyle karşılık verdi. Gidin, işitip gördüklerinizi Yahya'ya bildirin. Körlerin gözleri açılıyor, kötürümler yürüyor, cüzzamlılar temiz kılınıyor, sağırlar işitiyor, ölüler diriliyor. Ve müjde yoksullara duyuruluyor. Şimdi de altıncı ayet. Benden ötürü sendeleyip düşmene ne mutlu. Biraz Yahya hakkında konuşalım. Yahya sadık biriydi. Annesinin rahmindeyken çağrılmıştı. İsa'nın hizmetinin öncüsüydü. Çöllerde Rabbin yolunu hazırlayın, tövbe edin ve vaftiz olun diye haykıran ses onunkiydi. Şimdi hapiste doğru olanı yapmış daima. Tanrı'nın isteklerini yerine getirmiş. Elinden geldiğince Tanrı'nın ondan istediği her şeyi yapmış. Fedakarlık etmiş, acı çekmiş, dışlanıp eleştirilmiş, çölde yaşayıp bal ve çekirge yemiş. Deve tüyünden giysiler giymiş ve herkes onun deli olduğunu düşünmüş. Oysa şimdi karanlık bir hücrede oturuyor. Yani yapmanız gereken her şeyi yapmış olduğunuzu hissedip hayat şartlarının Tanrı'ya olan imanınızı yansıtmadığını görmek Çok zor bir şeydir. Tanrı herkes için aynı şeyleri tasarlamaz. Petrus'un tutuk evini melekler sarsmıştı ve Petrus özgür kalmıştı. Öte yandan Yahya idam edildi. Eyvah! Neden Rab, neden? <laughs> Ne zaman Rab? Neden ben, neden bu benim başıma geldi? Bence ayetlerde bizim normalde dikkat ettiğimizden daha fazlası var. Çünkü herkesten önce Yahya'nın İsa'yı tanıması gerekirken ona şöyle bir soru soruyor. Beklediğimiz sen misin yoksa başkasını mı bekleyelim? Belki de Yahya'nın aklından şöyle bir şeyler geçiyordu. Gelecek olan sensen. Neden ben burada oturuyorum? Gelecek olan sensen. Neden bir mucize yapıp beni buradan kurtarmadın? İsa şöyle yanıt veriyor. Benim yüzümden gücenmeyenlere ne mutlu. Gücenmekten türlü şekillerde bahsedebiliriz ama Tanrı'ya gücenen insanlardan da bahsetmemiz gerekiyor. <laughs> Bazen Tanrı'ya gücenip bunun farkında bile olmayabiliriz. Canımıza ufak bir acılık girer ve Tanrı beklediğimiz şeyi yapmadığı için, işler bizim umduğumuz gibi gitmediği için biraz içerleriz. Başkasının Petrus gibi özgür kılındığını görürüz. Oysa biz hala sorunlarımızla baş başa oturuyoruz. Ve şöyle deriz. Neden Rab? Neden Rab? Neden? Ne zaman Rab? Size söyleyeyim, bugün paylaşacaklarım yüreği zayıf olanlar için değil. Sığ bir Hristiyansanız söyleyeceklerim hoşunuza gitmeyecek. Bugün bir karar vermeniz gerekecek. Ya geleceksiniz ya gideceksiniz ya da ezileceksiniz. Birinden biri işte. Çünkü bugün sığ sulardan ayrılıp derinlere açılacağız. Başınızı aşacak kadar derinlerde olmanın iyi bir yanı vardır. O kadar derinde olduktan sonra ne kadar daha derine gittiğiniz önemli değil. Uzun zamandır başımı aşacak derinlikteyim, artık fark etmiyor. Tanrı'ya itaat etmek kolayıma geliyor çünkü o bana yardım etmese zaten her gün boğuluyor olurdum. Yuhanna yirmi yirmi dörde bakın. Baba, bugünkü söz için sana şükrediyoruz. Yaşamları değiştireceğine inanıyorum. Sadece burada değil, televizyonda gösterildiği dünya çapında da.
Bende tutku var. İnsanların İsa'ya delicesine aşık olmasını istiyorum. Yaptıklarından ötürü değil, olduğu kişiden ötürü. Dedim ki bende tutku var. Bugün sizi de kendinizi tamamen <laughs> adamaya kışkırtacağım. İsa'ya delicesine aşık olun. Ama yaptığı veya yapmadığı şeylerden ötürü değil, varlığından ötürü aşık olun. Sığ Hristiyanlarla derin Hristiyanlar işte bu noktada ayrılır. Sığ Hristiyanlar hep bu benliksel ortamda yaşar ve kendini iyi hissetme, rahat olma ortamı. Bana mucize lazım. Benim için bir mucize yapmazsan dayanamayacağım Rab. Bak Rab, peşinen söylüyorum. Sadece iki üç gün daha dayanabilirim ama sonra dayanamam, yapamam. Ne kadar aptalca bir cümle. <sighs> Ben böyle devamlı melekler gören Hristiyanlardan değilim. Ee, henüz cenneti ziyaret etmedim. Ama orayı dört gözle bekliyorum, inanın bana. Cennete gidip İsa ile üç saat muhabbet etmiş biri değilim. Bu tür konularda çok kitap okudum. İnsanların tanıklıklarını duydum ama ben öyle bir şey yaşamadım doğrusu. Bir keresinde bu konuda Rab'be yakınıyordum. Dedim ki, <laughs> Rab çok hoş bir şey olsa gerek. <laughs> Hani yani sen de şöyle yanıma gelsen, yatağımın kenarına otursan, birkaç saat konuşsak, şu aralar okuduğum kitapta olduğu gibi hani imanım oldukça artardı. Öyle bir şey olsa. Tanrı şimdi size okuyacağım ayetleri bana hatırlattı. Ve başka bir şey daha söylemedi ama doğrusu ben uzun zamandır bu ayetlere dayalı olarak yaşıyorum ve bence çok sağlam gerçekler. Yuhanna yirmiye yirmi dört. on ikilerden biri ikiz diye anılan Thomas, İsa geldiğinde onlarla birlikte değildi. Öbür öğrenciler ona biz Rabbi gördük dediler. Thomas ise onun ellerinde çivilerin izlerini görmedikçe, çivilerin izine parmağımla dokunmadıkça ve elimi böğrüne sokmadıkça inanmam dedi. Dünyada çok insan var böyle düşünen. İmanları bu kendini iyi hissetme faktörüne dayalı. Her şey iyi gittiği sürece imanları var ama işler umdukları gibi gitmediği anda iman pencereden uçar gider.
Sekiz gün sonra İsa'nın öğrencileri yine evdeydiler. Thomas da onlarla birlikteydi. Kapılar kapalıyken İsa gelip ortalarında durdu. Belirteyim ki bence kapıyı açıp girmedi. Sadece girdi. Size esenlik olsun dedi. Sonra Thomas'a parmağını uzat dedi. Ellerime bak, elini uzat, böğrüme koy. İmansız olma, imanlı ol. Daha sonra İsa diyor ki görmeden iman edenlere ne mutlu. İsa diyor ki görmeden iman edenlere ne mutlu. Görmeden iman edenlere ne mutlu. Söyleyeyim, henüz mucizeniz gerçekleşmediyse ama siz yine de tutkulu bir şekilde İsa'nın ardından gidiyorsanız ne mutlu. Ruh dünyasına özel bir yolculuk yapmış, bazı şeyler görmüş, İsa ile oturup muhabbet etmiş biri değilseniz ama otuz kırk yıldır devam ediyorsanız ve Tanrı'ya iman ediyorsanız, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı, yani günlerce Tanrı'ya iman ederek, iman ederek Tanrı'ya ne mutlu size. Ne mutlu size. Ve diyebilirim ki sizde kimsenin sizden alamayacağı bir şey vardır. Çünkü sizde bu bildiğimi, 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 bildiğimi biliyorum. Bilmek için görmem gerekmiyor. Bilmem için hissetmem gerekmiyor. Biliyorum işte. Fırına atılıp orada dördüncü adamla karşılaşmadığınız sürece her şey lafta. Zor zamanlarınızı hor görmeyin. Hı. Hayal edebileceğinizden çok daha fazlasını verirler size. Dertleriniz sizi gücendirmesin. Çünkü Tanrı'nın ne yaptığını bilmeseniz bile Tanrı ne yaptığını biliyor. Beni duydunuz mu? Siz Tanrı'nın ne yaptığını bilmeseniz bile Tanrı ne yaptığını biliyor. Yuhanna on üçe yedi. İsa ona şu yanıtı verdi. Ne yaptığımı şimdi anlayamazsın ama sonra anlayacaksın. Bu herkes için geçerli. Kaçınızın hayatında şu an anlamadığınız şeyler gerçekleşiyor?
<laughs> O halde bu sizin için. Şu an ne yaptığımı anlayamazsın ama sonra anlayacaksın. Hiçbir zaman zihnen tamamıyla anlamasan bile bir şeyi Tanrı'yla yaşamanın sonuçlarını görürsünüz. Çünkü bir şeyi Tanrı'yla yaşadığınızda başka türlü asla sahip olamayacağınız şeylere sahip olursunuz diyorum size. Tanrı ne yaptığını bilir. Her zaman bilir. Markos dört, on dördüncü ayet. Ekincinin ektiği Tanrı sözüdür. Bazı insanlar sözün ekildiği yerde yol kenarına düşen tohumlara benzer. Bunlar sözü işitir işitmez şeytan gelir. Yüreklerine ekilen sözü alır götürür. Kayalık yerlere ekilenlerse işittikleri sözü hemen sevinçle kabul eden ama kök salmadıkları için ancak bir süre dayanan kişilerdir. Hı. Böyleleri Tanrı sözünden ötürü sıkıntı ya da zulme uğrayınca hemen sendeleyip düşerler. Hatırlarsanız gücenme kelimesinin Grekçesi hayvanları tuzağa düşüren yem anlamına gelen kelimeden türer. Aynı zamanda sendeleyip düşmek anlamına da gelir. İsa kendisinin pek çoklarının sendeleyip düşmesine sebep olan bir kaya olduğunu söyler. İnsanlar söylediklerini duyup gerçekle yüzleştiklerinde dayanamaz düşerler. Bence Hristiyanların nerede durduklarına karar vermeleri gerek. Ve sizin de karar vermeniz gerek. Tanrı'yı yaptıkları için mi seviyorsunuz yoksa olduğu kişi olarak mı seviyorsunuz? Çünkü kötü zamanlarla ilgili olumsuz haberler peygamberlik etmiyorum. Demiyorum ki herkes sefalet içinde yaşayacak. Tanrı'nın bize bakacağına inanıyorum ama şöyle söyleyeyim. Herkesin hayatında sorunlar vardır ama herkes sorun yaşadığında Tanrı'ya sadık kalmaz. Sorunlar yaşandığında Tanrı'yı övmeye devam etmez. Sorunları olduğunda kilisedeki görevlerine devam etmez. Ondalık vermeye devam etmez. Herkes sorunları olduğunda başkalarına uzanmaya devam etmez. Çoğu kişi bir köşeye oturup yaralarını yalar. Kendilerine acır, eleştirmeye başlar ve çölde kırk yıl dolaşan İsraillere benzer. Tanrı'yı ve etrafındaki herkesi suçlarlar. Özellikle bir adamın öyküsünü hiç unutmam. Bunu sıklıkla anlatırım. Çok da iyi bir örnektir bu. Oğlu kanserdi, bir mucize için iman ediyordu. Tıpkı hepimizin yaptığı gibi ne var ki oğlu ölüyor ve adam Tanrı'ya çok kızıyor. Bir gün Tanrı'ya bağırıp çağırıyor. Oğlum öldüğünde sen neredeydin? Tanrı cevap veriyor. Benimki öldüğünde neredeysem oradaydım.
Bugün size söyleyeceklerimin bazılarını belki bir yere saklamanız ve zaman geçtikçe bu konuda ne hissettiğinizi düşünmeniz gerekecek ama nasıl İsa kendini bizim için feda ettiyse ve özgürlüğümüzün bedelini ödediyse, bence bazı insanlar da farklı sebeplerden ötürü hayatlarında değişik fedakarlık seviyelerine çağrılmıştır. Kendime baktığımda, hayatıma dönüp baktığımda bunu görebiliyorum. Çocukluğumda uzun uzun, uzun yıllar boyunca cinsel taciz gördüm. Neredeyse on beş yıl. Bir iki defa değil. Tekrar tekrar gördüm. Üstelik bahsedemeyeceğim çok kötü şeyler yaşadım ama dokuz yaşında iman ettim ve o pisliğin ortasında Tanrı'nın beni oradan çıkarması için devamlı dua ediyordum. Ama o bunu yapmadı. <laughs> Hafta ardına hafta, yıl ardına yıl devam etti. Neden Rab, neden? Ne zamana kadar? Bana taciz eden kişinin ölmesi için dua ettim ve bu kişi babamdı. Düşünebiliyor musunuz? Ve ben diyebilirim ki o öldüğünde Rabbin yanına gitti çünkü ölmeden önce iman etti. Muhtemelen hayatında ilk defa mutlu ve ben de onun için mutluyum. Tanrı beni o durumdan kurtarmadı ama ne yaptığını söyleyeyim size. Bunun üstesinden gelecek gücü verdi. Tabii dinlemiyorsunuz beni. Tanrı beni o durumdan kurtarmadı. Üstesinden gelecek gücü verdi diyorum. Başka insanlar kurtulur. Melekler gelip kapıları sarsınca Petrus hapisten kurtuldu. Harika bir deneyimdi. Zincirlere bağlı bir şekilde oturuyor. Sonra bir melek geliyor, kapıları sarsıyor ve tüm zincirler düşüyor. Herkes yere yığılıyor ve herkes kurtuluyor. Vay canına, ne kadar güzel. Ama Yahya'ya bu olmadı. Onun kafası kesildi. Eminim Petrus'un durumunda olmayı istersiniz. Ama bilmeniz gerek ki Tanrı'nın bizi yönlendireceği yolları seçemiyoruz. Ama o yol her ne olursa bu konuda Tanrı'ya güvenmemiz gerekiyor. Şimdi anlamasak bile onun bir sebebi var. Daha sonra anlarız ama şimdi işimiz tamamıyla ona güvenmek. Tanrı'ya yüzde yüz güvenmektir. Sadece bu.
Benim başıma gelenleri, Tanrı'nın neden bana yardım etmediğini, neden hala defalarca bu şeyleri yaşadığımı anlamadım. Ama biliyor musunuz, geriye dönüp bakınca bunların şu an insanlara yardım edebilmemin bir sebebi olduğuna inanıyorum ben. Taciz görmüş pek çok insana yardım edebiliyorum. Sadece burada durup ben de taciz gördüm demem insanlara umut veriyor. Ben üstesinden geldiysem onlar da gelir. Ben o durumdayken, dokuz yaşındayken iman ettim. Kurtuluşa ihtiyacım olduğunu nereden bildiğimi bile hatırlamıyorum. Ama Tanrı biliyordu ve bu arzuyu içime yerleştirdi. Gizlice kiliseye giderdim. Kilise önderi iman etmek isteyenleri öne çağırmayı unutmuştu. Ben ona gittim, gözlerimden yaşlar boşalıyordu. Beni kurtarın dedim. Bana ilginç gelen şey şu ki yanıma iki kuzenimi almıştım. Onlara demiştim ki bu akşam kurtulacağız. O dönemlerde bile bende o çağrı vardı. Tanrı'nın beni o durumdan çıkarması için dua ettim ama Tanrı beni çıkarmak yerine dedi ki ben seninle birlikte geçeceğim çünkü senin için bir tasarım var. Seni kullanarak başkalarına yardım edeceğim. Bir takım şeylerden geçmeleri gerektiğine inanıyorum insanların. Uyanık kimse var mı burada? Tanrı'ya gücenebilirdim ve diyebilirdim ki anlamıyorum ve beni bundan daha çok sevmiyorsan unut gitsin her şeyi. Pek çok insan bunu yapar. Dertleri yüzünden gücenirler. Tek düşündükleri nasıl hissettikleridir. Her şey bir ya ben durumuna dönüşür. Mesele Tanrı ve tasarıları yapmak istedikleri değildir onlar için, kendileridir. Size bir şey söyleyeyim. Ben acınması gereken biri değilim. Hayatımın ilk yıllarında almadığım ne varsa Tanrı bunu bana fazlasıyla telafi etti. Fazlasıyla verdi. Çok ciddiyim. Evet, konferansla ilgili haberler verilirken şurada duruyordum. Chris'le birlikte. O benim yardımcım. Diyorlar ki dünya çapında yirmi beş dilde programı var. Chris'e döndüm. Biliyor musun, biz bu şeylere alıştığımız için galiba artık anlamıyoruz. Ne dediğini duydun mu dedim. Ben de aynı şeyi düşünüyordum dedi. Küçüklüğünde taciz görmüş, önemsiz bir yerden <laughs> önemsiz bir kadın.
Vay canına! Vay canına! <clears throat> İnanılmaz. Freda Lindsay buradaydı dün akşam, doksan iki yaşında ve hala vaaz ediyor. Chris dedi ki, eğer doksan iki yaşında hala vaaz veriyor olursan ben de senin yanında çalışmayı çok isterim. İşte bu tür insanlarla zaman geçirmelisiniz. Amin. Evet, Tanrı o kadar sadık ki. Ve diyor ki dertlerini iki kat telafi edeceğim. Tazminatını vereceğim, ödülünü vereceğim. Ben seni haklı çıkaracağım, ben telafi edeceğim. Tanrı'nın sizin için yapmadıklarını düşünmeyin. Her şey bitmeden önce neler yapacağını vaat ettiğine bakın siz. Sadece ona bakın. Elçilerin işlerindeki ayeti çok severim. Galiba yedi ya da dokuz diyor ki, Yusuf'un kardeşleri ondan nefret etti. Ama Tanrı Yusuf'la birlikteydi. Gittiği her yerde insanların gözüne girdi. Görüyor musunuz? Tanrı sizden yanaysa kimin size karşı olduğu hiç önemli değil. Doğrusunu bilmek isterseniz Tanrı'nın sizinle olduğu sürece fırının içinde mi olduğunuz, dışında mı olduğunuz aslında o kadar da önemli değil. Ne dediğimi duydunuz mu? Fırının içinde ya da dışında olduğunuz o kadar önemli değil dedim. Önemli olan soru, Tanrı'nın varlığı hayatınızda var mı yok mu? Onu tanıyor musunuz? Onu tanıyor musunuz? Paydaşlığınız var mı? Asıl önemli olan budur. Nelerin olup bittiğine veya olmadığına çok fazla takılıyoruz. Rab, neden başkaları için yaptığın gibi benim için şunu bunu yapmıyorsun? Anlamıyorum. Neden Rab, neden? Ne zaman Rab?
Take the time today to enjoy some of life's simple things. Take the time today to enjoy new peace of mind. It's time to make a change. It's time to make it happen. It's time to start enjoying everyday life.